Hadi. Aa. Ay, canım benim.
Lia, Lia. Ay. Ay ben bir giyineyim bari ya. Şurada benim kıyafetlerim olacaktı. Hemen şunları alayım. Ay giydim. Ay evden çıkayım da Lia'yı uyandır. Din don. Din don.
Ay bu kim alacak bu? Tövbe yarabbi bismillah. Şimdi kapıya bakayım. Çıkın.
Kayıt.
Aa Emin sen mi geldin?
Evet ben geldim.
Ben nenem geldi sandım. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nenen ölmedi mi senin daha?
Hayaleti gelmiş diye düşündüm. Gel ben daha hazır değilim. Sen gel biraz televizyon izle, ben giyineyim o sırada.
Tamam.
Bekle.
Kayıt.
Ay şükür ya. Tamam şimdi hazırlanayım. Önce bir tuvalete gideyim. Kapıyı kapatayım da Emin görmesin.
Kayıt.
Ay Emin geldi. Çok güzel olmam ben de kaka yapmam lazım. Duşa gireyim. Emin biraz beklesin. Bıcı bıcı yaparım. Darinne mis gibi kokarım. Darinne mis gibi kokarım.
Demek yeterince acıkmadılar henüz.
Şöyle kapıyı da kapatayım hadi. Şimdi giyineyim. Şöyle bakayım.
Bir kayıt.
Bunu mu giysem acaba? Ah buldum, bunu giyeceğim. Şöyle giyindim. Şimdi saçımı da biraz yapayım. Şurada çok güzel oldu. Şimdi başka ne yapacağım? Bak yemek yiyeceğim. Çünkü açım.
Bir.
Emin!
Efendim.
Gel hadi yemek yiyelim.
Tamam.
Sen otur buraya, ben kahvaltı getireyim. Ay. Ha, Emine şöyle pizza yapayım ben. Şöyle. Şöyle boyum da yetmiyor ama bir şey olmaz. Şöyle salça sürelim. Pepperoni koyalım. Peynir koyalım. Şimdi fırına şöyle. O pişsin, ben de Emin'in yanına gideyim.
Ben geldim Emin.
Hoş geldin Lia.
Dur. Aa bekle, pizzalar pişmişti. Pizzaları alıp geliyorum.
Pizza.
Ha şurada. Ay alamadım. Hadi gidelim.
Evet.
Şimdi al bakalım pizza. Şöyle. Al.
Teşekkür ederim Lia.
Bekle.
Sen yemeyecek misin?
Tamam. Yiyeceğim de sana şimdi çok özel bir şey daha vereceğim. Bu çok önemli. Çok güzel bir içecek.
Ay ben bundan çok içiyorum zaten. Ben sabah içmiştim de. Ben bunu içmeyeyim, sen iç istersen.
Emin kaktüsten kafanı görmüyorum da neyse.
Hadi Lia, hızlı ol.
Biraz bekler misin? Anneciğim.
Ben de ayakkabılarımı değiştireceğim zaten. Yedek ayakkabı taşıyorum. Bir kayıt.
Emin hadi çıkalım.
Lia çantan yok ki, nereye çıkıyoruz?
Ha? Lan çantam nerede?
Ay çantan üst kattaydı zaten, gördüm ben.
Ay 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 tövbe.
Kayıt.
Ay rezil olduk çocuğa. Tövbe yarabbim. Sen çanta takayım bari. Ay çantam gözükmüyor ya. Saçlarında. Neyse bir şey olmaz. Emin.
Efendim Lia, hani çantan nerede?
Saçlarımın altında bak. Gözükmüyor ama. Gel gidelim.
Ay gözükmüyor, neyse. Hadi gidelim. Kayıt.
Emin servis gidiyor. Dur amca. Ahmet amca.
Ay servis gitti ya.
Ana.
Of.
Abo vallahi gitti. Yürüyerek gideceğiz mecbur.
Tamam gidelim. Ama benim bir bisikletim var. İstersen ona binelim de gidelim.
Olur.
Bir.
Wow, Emin ne güzel. Arkana binebilir miyim?
Tabii ki de binebilirsin Lia.
Hadi gel gezelim, gel. Uzaklara gidelim. Emin.
Efendim.
Anne! Emin ben kaldım.
Hadi Lia.
Emin sana bir şey söyleyeyim.
Ne oldu?
Dedi. Senin annenin adı ne? 3, 2, 1, kayıt.
Emin, senin annenin adı ne?
Hatice.
Hatice anneciğime, ay pardon Hatice oğluma selam söyle.
Ah. Aleyküm selam.
Selamun aleyküm demedim mi? Niye aleyküm selam dedim?
Çünkü <laughs>
Tamam yok. Hadi okula mı gideceğiz artık? Yani düşünüyorum da ormana götürüyorsun beni sesi.
Lia bugün gezi var. Unuttun mu?
Önce okula gitmemiz lazım salata.
Aa, gezi vardı. Ay üf, ne bileyim ya. Okulun yerini unuttum Lia. 3, 2, 1.
Evet.
Lia. Lia. Lia.
Ya ne yapıyorsun? Emin oğlum sen salak mısın ya? Salak mısın? Ne ya bu ne?
Ay artık yürümek zorundayız Lia.
Seni zorluyorum ben. Gidiyorum ben ya.
Teyze. Lia neredesin?
Buradayım ya kör.
Lia böyle yapma.
Emin var ya seni döveceğim ben. Vallahi döveceğim seni. Oh. Şu benim masa kullanma ya.
Tamam. Hadi artık okula gidelim.
Okul nerede?
Hadi Lia artık sınıfımıza gidelim.
Ya.
Burası. Gel. Ay ben çok çalışkan biri olduğum için kitabımı burada unutmuşum.
Parkta Çocuk olmadığın için ödevini almak istemediğini unutma yaşlı.
Ay üf Lia ya boş yapıyorsun.
Ay şükür ders bitti ya. Uykum geliyor.
Ay şükür bitti ya.
Hadi gidelim.
Çok yoruldum. Ay hemen Lia'yı almaya gideyim bari.
Nerede?
Sürpriz olsun. Sen beni ilk...
Gel.
Lia hadi gel.
Aa, Emin sen miydin? Bu araba nereden çıktı? Araba
Harçlık paralarımı aldım diyelim.
Hoş geldin. Emin.
Efendim.
Hayatın aşkısını
Tamam gel.
ne yapıyorsun? Tövbe yarabbim.
Ay bekle, bir şey unuttum da arabada. Hemen alayım.
Oha!
Sana dünyaları aldım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Dünyaları aldım.
Ver ben bunu. Ay açamıyorum ki ben bunu. Benim tırnaklarım var.
Tamam dur be, ben açayım.
Alın.
Ay.
Açtım.
Aa, paten çıktı.
Aa! Emin bana koca kutuya sakız paten mi koydun?
Yani seversin diye düşündüm.
Sevdim ya. Ben paten sürebiliyorum. Emin benim sana daha bir hediyem var. Burada bekle, tamam mı?
Tamam.
Bekle, geliyorum.
Ne oldu acaba ya? Hiç gerek yoktu aslında.
Sesin gelmiyor. Ay Emine şimdi hediyesini vereyim. Çok mutlu olacak çocukcağız. Uzun zamandır zaten böyle bir şey istiyordu. <laughs> Ay ben bunu nasıl süreceğim?
Bir.
Ama sen... Emin gözlerini kapat.
Tamam, kapatıyorum.
Ben aç diyene kadar açma.
Tamam.
Aa!
Bir.
Arkadaşlar Emin'in hediyesini alması için 100 like lazım. 100 like olduğu zaman part 2 atacağız. Part 2'de Emin motor hediyesini alacak.